Evet, bu bölümde oran, orantı ne demek? Bir tanımla başlıyoruz. Çok da fazla bir şey vermeyeceğiz. Doğru orantı ters orantı girmiyoruz. Sadece oran ve orantı tanımını yapıp 4 tane soru çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Tekrardan merhaba. Az önce konuştum ama yine konuşuyorum. Kıyafetimizi değiştik. Sabah çayımızı içtik. Bülent Börek'ten reklam var mı? Reklam burada. Karesel, kare reklam. Böreğimizi yedik. Portakal suyumuzu içtik. Açık konuştum. Her şeyi söylüyorum. Her şeyin bir hakkınız var. Bu kitabı alan adam, bu kitaba para vermiş her şeyi bilecek kardeş. Bilecek yani. Problemin temeline başlıyor. Doğru orantı az önce konuştum, bir daha konuşmuyorum. Burada, orada konuşuyoruz, bir de burada konuşuyoruz ya. Burada konuşmamamız lazım orada konuştuğumuz için, değil mi Serkan? Burada zaten konuştuk. Konuş konuş nereye kadar? 8 bölümde inceleyeceğim. Şimdi problemin de temelini oluşturan bir konu. En az biri sıfırdan farklı olmak üzere aynı birbirinden iki çokluğun karşılaştırmasına oran denir. Oranla orantı ayrı şeyler. Oran bir sayı eşit olunca o orantı sabit oluyor. Birbirine bölümlerine oran diyoruz. Çokluklar aynı birimde olmak zorundadır. Önemli burası. Yani aynı birimi böleceksin. Mesela atıyorum kişi sayısını paraya bölmeyeceksiniz. Bu bir oran olmaz. Kilogramla metrenin birbirine bölümü mümkün değildir. Birimlerin mutlaka eşit olması lazım. 1 kilogram 500 oranı 1 bölü 500 değil. İnsanlığa bak neler yazmışız ya. İnsanlığı görüyor musun? 1 kilogram 1000 grama eşit olunca 1000 bölü 500 yaparsınız. Orantı dediğimiz şey de sonucun bir şeye eşit olması. Şurada A bölü B eşittir C bölü şu K'ya eşit olmasıdır. K'ya biz orantı sabiti diyoruz. K'nın bir adı var. K'ya biz orantı sabiti. Yani iki sayılar birbirine orantılıysa karşıda bir sonuç oluyor. Biz bunu orantı sabiti diyoruz. Bu bazen değişmiyor diyor. Ne olacak diyor. Bunun bir özellikleri var. En başta temel 3-4 soru. Burada 4'er soru çözüyoruz. Problemde de öyle çünkü. Hemen birkaç soruya başlayalım. Kız ve erkek öğrencilerden oluşan 80 kişilik bir kafilede kızların erkekler oranı hangisi olamaz diye bir soru sormuşuz. Hiç, hocam ne alakası var diye <laughs> yapacağız. Toplam 80 kişi. Bunlar bir kere arkadaşlar bunlar insan. Bunlar insan. Doğru mudur? Şimdi mesela 1 bölü 7 olur mu oran? Şimdi kız bölü erkek oranı 1 bölü 7 olur. Niye? Şimdi 1 bölü 7 olduğu zaman biz kız sayısına 1K, erkek sayı 7K dersek bu ikisini topladığımız zaman şu ikisini 8K, 8K sayısı 80'e bölünür. Burada K'nın tam sayı çıkıp çıkmamasına bakacaksınız. K tam sayı çıkıyorsa bunlar insan olduğu için olur. Eğer K tam sayı çıkmıyorsa olmaz. Bu oldu. 7 bölü 3 toplarsam 10K yapar. 10K 80'e bölünür. Bu olur. Ceyhan'a bakıyorum. 2 bölü toplarsam 9K yapar. 9K 80'e bölünmez. Cevap Ceyhan'dır. Toplarsam 20K 80'e toplam 8K yapar. Anlaşıldı mı? Oran hangisi olur olamaz sorularını böyle yorumluyorsunuz. Mesela kız erkek sayısı, hayvan sayısı, bilye sayısı, top sayısı gibi sorularda bunu yapacaksınız. Bilginiz olsun. Ben 3-2 yer değiştirmişim. 2 ile devam edeceğim. Aşağıda her iki ucunda da 2 santimlik boşluk bulunan, şurada bir 2 santimimiz var. Şurada da bir 2 santimimiz var.
12 santimlik bir cetvel gösterilmiştir. Bu cetvel 4 noktasından kırmızı çizgiyle işaretlenmiştir. Görüyoruz. Buna göre soldaki parçanın uzunluğunun sağdaki parça uzunluğu oranı kaçtır diye soru sormuşuz. Şimdi soldaki parça şurası bakın. 4 santim burada, 4 burada. Şimdi 2 santim de şurada bir uzunluğumuz var. O zaman 6 santim yapıyor soldaki parçanın uzunluğu. Doğru mu? 4 orada, 2 de orada. Sağdaki parçaya bakıyorum. 4, 12, 8 santim var burada. 8 bu. 2 de orada 10 santim. 6 bölü 10 işimizi görür. 2'ye bölerseniz cevap da kaç olur? Bölü 5 gelmiş olur. Cevap A şıkkı çıkar. Elimiz alışsın bunlara. İkinci sorudayız. Üçüncü sorudayız. Bakın oran verip oran sorarsa K'yı kullanmak zorunda değiliz. Söyleyeyim. Oran verip oran sorarsa ama A kaçtır, B kaçtır gibi sorularda K'yı kullanmak zorundasınız. Yani ben bu karışıklığa uğramamanız için, yani bu karışıklığı gidermemiz için ben orantı sabiti vereceğim. Yani şöyle yapacağım. Şöyle K diyeceğim yani. Yani A sayısı burada 3K, B sayısı burada 2K olsun. Yoksa kafanız bir karışabilir. Ne zaman K var, ne zaman K yok kafa karışabiliyor öğrencide. Ben burada verme taraftarıyım ama çok karışık durumlarda bazen vermeyeceğiz. Onu konuşuruz. Burada yazıyorum yani 3K artı 2K diyorum. Alt tarafta ne oluyor? 3K eksi 2K oluyor. Yukarısı 5K. Aşağısı K oluyor. Cevap da kaç çıkmış oluyor? 5 çıkmış oluyor. Cevap Denizli gelir. İstersen A yerine direkt 3, B yerine 2 yazabilirsin. Ama bakın A kaçtır, B kaçtır gibi soru sorarsa özellikle doğru orantı sorularımızda orada K'yı kullanmak zorundayız. Kafanız karışırsa hep kullanın, bir şey olmaz. Dördüncü soru bitireceğiz. A bölü B. Bakın burada mesela bilinmeyen kullanmanıza gerek yok. Kullanırsanız da iki bilinmeyen kullanmanız lazım. 3 bölü 1 ya şimdi. A mesela 3K, B'ye K derseniz C'ye 3X, D'ye 4X deyin. Farklı şeyler olabilir ama dediğim gibi burada mesela oran oran sormuş. Biraz karışık olduğu zaman A'yı, B'yi, C'yi bulmayacağımız için K'yı kullanmak kafa karışıklığı yaratır. O yüzden direkt olarak yerine yazmak çok daha basittir. A yerine 3 yazıyorum. B yerine 1 yazdım. Bölü B 1'di. Şöyle yapayım. Çarpı C yerine 3 yazıyorum. D'ye 1 yazdım. Bölü 1 yaptım. Eşittir diyorum. Toplam 4 bölü 1 4 yaptı. Sağ tarafta 4 yaptı. 4 4 kaç gelmiş oldu? 16 gelmiş oldu. Cevap Edirne'dir. Evet. 4 soru çözdük. Elimizi alıştırdık. Yavaş yavaş devam edeceğiz. Bu konunun en önemli yerleri doğru oran, ters oran nedir? Yeni nesilde nasıl şekilde sorular çıkar? Onu anlatacağız. Problemin de temelini oluşturuyor. Ne diyorum? Evde yalnız kalmayın, benle kalın. Pekiştirme testini çözün. Yanıma gelin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.